Çıkarabilir miyim? Ne olur?
Hayır. Eymen bak anneni sinir etme. Geri dön.
Evet, ne yapacağız şimdi? Hadi bakalım yukarıya çıkıyoruz.
Çıkarabilir miyim?
Çıkar mı anneciğim? Çıkar mı?
Ama sıkışırsa pantolon takılırsa diye korkuyorum da.
Hadi bakalım.
Ah, pantolon böyle sıkışırsa diye korkuyorum da.
Eymen sen bebek misin?
Eymen burası neresi?
Piyaza.
Evet.
Piyazaya gerek arkadaşlar.
Samsun Piazza. Arkadaşlar. Sen baya baya YouTuber oldun ya başıma.
Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Arkadaşlar burası bir piyaza. Her yeri göster anne.
Arkana bir bak ama merdiven bitiyor. <laughs>
Ha? O zaman benim arkamı.
Bence biraz tedbirli gezmeliyiz.
Anne birisi ayağıma tükürmüş.
Şuradan tekrar.
Ay burası park.
Evet, burası park.
Raylan'da sinemadan sonra gider miyiz?
Sinemaya bir girelim. Vaktimiz kalırsa tabii.
Tamam.
Ya sen burada hep girdiğinde benim gözüm kalıyor. Ben de girmek istiyorum ama.
Sen de mi?
Ama giremiyorum.
Ama senin yaşına uygun değil burası.
Evet çünkü
Ama göz hakkı oluyor, girmesin.
Bunun da mı göz hakkı var?
Ben o iş bana göre değil.
Seni şu adrenaline bindirebiliriz.
Hayır.
He?
anne çıkarabilir miyim?
Hayır.
Ya anne.
Hayır anne bak.
Taşıyacak mısın? Tamam, taşıyacaksan çıkar.
Taşıyacağım tamam.
Tamam hadi.
Vay arkadaşlar bakın nasılım? Bana like atın, abone olun, zil çaldırın bana.
Çok güzel. <laughs>
Ama unutmayın dikkat.
Hadi YouTube kanalını söyle o zaman sen bu arkadaşlara.
Dikkatli bakın. Ne?
YouTube kanalını da söyle.
YouTube kanalım
Neydi?
Piyazada eğlenme.
Hayır, kanalının adı. YouTube kanalının adı.
Arkadaşlar benimkini takip edin.
Aslında evet abimkini de takip edin.
Egemen Oyunda.
Arkaya dikkat edin.
Egemen Oyunda kanalımız. Takip edin.
Dikkat edin.
200 olmaya çalışıyorum.
Aslında evet. Aslında evet. Evet.
Egemen Oyunda bulamazsanız Egemen
Evet.
Hadi bakalım.
Şenocak yazın.
Aslında doğru diyorsunuz.
Buradan anneciğim.
Abime de şey olun, like atın, zil çaldırın.
Anne buradan. Anne burada ya.
Like, abone olun.
Aa şurada. Buradan gitsek daha kısa değil mi?
Ve şöyle bana bakın nasılım.
Tamam gel.
Nasılım?
Hadi gel buradan gel.
Çok güzel.
Daha.
Hadi gel.
Bana like atın, tamam mı? Benim kıyafetime, pantolonuma, aslında pantolonumu okul pantolonum bu. O yüzden buna beğenmeyin. Ama isterseniz de beğenebilirsiniz arkadaşlar.
Arkana bir bakar mısın?
Bana çok like atın, çok abone olun. Çok zil çaldırın, çok like atın, tamam mı? Arkadaşlar.
Daha şey kaçta kalması? Ben 4.30'da olmam lazım.
Arkadaşlar.
4.30'da orada olmam lazım. Nerede?
Kaç kat çekeceğimiz bu kadar.
<laughs> Arkadaşlar bugün asansörden bir şey merdivenlerden çıkış iniş gibi bir video var.
Yürüyen merdiven.
İşte böyle ay dur yaklaşalım. Aslında ben yakışıklıyım. Montum çıkardı çünkü elimde görüyorsunuz. Ay. Değil mi? Arkadaşlar burası daha yeni yapılmış ceviz.
Yeni mi yapılmış?
25 yaşına gelmiş ceviz artık ceviz yapıldı buraya. Arkadaşlar.
Farklılıkları hemen
Farklı bir de bu da farklı.
görüyorsun.
Arkadaşlar.
Hı.
Wow. Buradan kaptan ama ikisi de masal. Bugün manzara büyük bir akülü araba var.
Anne.
Efendim?
Alalım şu oyuncaklardan, olmaz mı? Çok iyi.
Her gelişimizde bir şey çıkıyor anneciğim ya.
Ay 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 ay.
Çok şekerler değil mi? Bak. <laughs> Evet.
Bu mu? Bu mu?
Bak kırmızıya bayıldım.
Kırmızı mı?
Evet.
Şey oluyor. TL telefon.
Vay.
Kırmızı ayıcık.
Baksana nasıl da bir telefon.
Ne yapalım? Hadi terasa çıkalım.
Ne? Anne bak.
Terasa çıkalım şimdi.
Anne bir şey değil mi?
Hı.
Balkon artık güzel. Balkonda deneyelim yemeği.
Evet, hadi balkona gidelim. Şöyle Karadeniz'i görelim. Karadeniz'imizin denizini görelim.
Bir de ben de tamaya göre. <laughs> Değil mi?
Evet, şimdi yavaş yavaş ilerleyelim biz.
Zaten balkonda artık güzelleşti.
Ha.
Ve havayı güzelleştirdi.
Ha.
Balkon artık yetince iyi bir soğuk. Artık orada biraz üşüyeceğiz. İşte balkona yaklaştık. Ama sakın çıkıştan girmeyin, girişten girin.
Şöyle biraz dışarıya doğru çıkarken çekebilir miyim?
Çekebilirsin anne, doğru.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çocuk izin vermez mi?
Bak yeni yeni yerler açılıyormuş.
Verir, verir. Çünkü anne sana izin verir çünkü sen büyüksün ya ondan.
Efendim oğlum. Hı. Hmm.
Değil mi?
Hadi bakalım.
Anne, değil mi?
Adım adım. Ama montunu giysen mi acaba? Biraz dışarısı serin.
Ay yok, ben üşümüyorum ki. Deneyelim. Ben üşümedim ki.
Bak şurada oturmaya yer var. Gel.
Anne ben üşümüyorum ki.
İyi bakalım hadi.
O zaman geçmiş. Hani kim taşıyacak?
Sen taşıyacaksın.
Amanın bismillah arkadaşlar. Arkadaşlar bismillah. Orada tam ayrıldı. Ama hemen kalktı. Yok. Oturuyor da. Ama şimdi oradaki tramvaya da yaklaştık.